Begüm? Bebeğim nerede? Bebeği kaybettik.
Alev Hanım, iyi misiniz?
Burası mı Nedime?
Evet Alev Hanım, istediğiniz gibi. Güvenlikli, gözlerden uzak. Geçici demiştiniz.
Peki sen beğendin mi?
Evet. Çok üşüdüm. <laughs> Ankara'nın ayazını unutmuşum.
Merak etme. Ben ısıtacağım Ankara'yı. Ah Nedime, az kalsın unutuyordum. Sen hiç soyunup dökülmeden bir an önce git de şu banka işini hallet ha. Savaş'la buluşup bugün parayı teslim edelim. Kızıma bir an önce kavuşmak istiyorum.
Bu çocuğa nasıl bu kadar güvenebiliyorsunuz? Ya sizi kandırıyorsa? Ya kızınızın yerini bilmiyorsa?
Nedime, sence Alev Dora hiç onun gibi birisinin oyununa gelir mi? Yalan söylüyorsa sonuçlarına katlanacak demektir. Hadi sen endişe etme de bir an önce git de şu işi hallet ha.
Tamam.
Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.